Evet değerli dostlar, Power User YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Onur. Bugün sizlerle OnePlus'ın 2021 yılındaki amiral gemisi olan ve firmanın büyük abiler segmentine resmen adım attığı OnePlus 9 Pro'yu değerlendiriyoruz. Bakalım OnePlus'ın eski amiral gemisi 2023 yılında hala alınabilir bir cihaz mı? Evet arkadaşlar, OnePlus 9 Pro için firmanın en sade tasarıma sahip telefonu diyebiliriz. Devasa kamera çıkıntısının moda olduğu bir dönemde kamera çıkıntısına sahip olmamasıyla öne çıkan OnePlus 9 Pro minimalist bir tasarım anlayışı benimsiyor. Dıştan baktığımızda premium segment bir telefon olduğunu adeta haykıran OnePlus 9 Pro'nun alt kısmında hoparlör ızgarası, SIM tepsisi, USB-C girişi ve bir adet mikrofon görüyoruz. Cihazın sol tarafında elin ulaşabileceği bir yerde ses açma ve kısma tuşlarına yer verilmiş. Üst kısımda yalnızca tek bir mikrofonun bulunduğu cihazda sağ kısımda OnePlus'ın ikonik sessize alma tuşuna yer verilmiş. Sessize alma tuşu diyorum ama iPhone'larda yalnızca sessize almaya ya da sessizden çıkarmaya yarayan bu tuş OnePlus'ta 3 kademeli. Bu tuş en üst konumdayken cihaz sessiz duruma geçiyor. Ortadayken titreşim modu ve en alttayken de sessiz moda geçtiğini görmek mümkün. Keşke diğer Android üreticilerinde de görsem dediğim bir şey bu. Cihazı hemen istediğim modu alabiliyor olmak bana günlük hayatta büyük kolaylık sağladı. Bununla beraber sağ tarafta kilit tuşunu da görüyoruz. Tuşların hepsi iyi bir basma hissiyatına sahip ve gevşek hissettirmiyorlar. Cihazın premium hissiyatını artıran detaylardan biri de ön ve arkada Gorilla Glass 5 cama yer verilmiş olması. Gorilla Glass 6 ya da Victus kullanılsaydı polemiğine girmeyeceğim çünkü cam camdır ve cam kırılır. Cihazın yan tarafında ise alüminyum kullanılmış. Bu sayede OnePlus 9 Pro oldukça hafiflemiş. Yalnızca 197 gramlık bir ağırlığımız var. Bu da cihazın segmentinin ortalama olarak 200 gram ve üstü ağırlığa sahip olduğu düşünüldüğünde gerçekten iyi bir değer. OnePlus 9 Pro ekranın sol üst köşesinde yer alan çentiğe yerleştirilmiş bir ön kameraya sahip. Açıkçası ben buradaki yerleşimi daha çok seviyorum. Xiaomi Mi 10T'de de buradaydı ve videoyu izlerken, oyun oynarken beni hiç engellememişti. Bununla beraber cihazın ahize kısmında bir hoparlör daha bulunduğunu söyleyelim. Cihazın arkasında kamera çıkıntısı olmadığını söylemiştim. Dörtlü kamera diziliminin bizi karşıladığı cihazın kamera adasında ünlü İsveçli kamera üreticisi Hasselblad'ın ismi yer alıyor. OnePlus'ın Hasselblad ismini ne kadar iyi taşıdığını kamera kısmında göreceğiz. Morning Mist yani gündüz sisi renk seçeneğiyle elimde olan OnePlus 9 Pro'nun yeşil ve siyah renk seçenekleri de var. Elimdeki model görünüş olarak çok iyi olsa da parlak bir dokuya sahip ve parmak izi tutuyor. Bununla birlikte parlak yapı çizimlere karşı daha narin olabiliyor. Bunu da söyleyelim. Diğer renk seçenekleri ise mat arka kapağa sahip ama ülkemizde bu renkleri bulmak çok zor gördüğüm kadarıyla. Tasarımıyla oldukça iddialı olan cihazın gelin ekran özelliklerine bakalım.
OnePlus 9 Pro dolu dolu bir ekranla bizi karşılıyor. LTPS OLED ekrana sahip olan cihazda 10 bit renk desteğine değer verilmiş. 6.7 inç boyutta ekran gerçekten devasa, ortalama büyüklükte ellere sahip olan biri olarak cihazın bana çok kallavi geldiğini söyleyebilirim. OnePlus 9 Pro'nun devasa ekranı oldukça ince çerçevelere sahip. Cihazın üst tarafında ve alt kısmında göze batmayan çerçeveler bulunuyor. Ama OnePlus 9 Pro'nun kendi sınıfında bile ince çerçevelere sahip olduğunu söyleyebilirim. 120 Hz tazeleme hızı desteğine sahip olan cihazın ekranında LTPS teknolojisi sayesinde değişken ekran tazeleme hızı desteği var. OnePlus 9 Pro ekranda gösterilen içeriğe göre yenileme hızını 1 Hz ile 120 Hz arasında değiştirerek güç tasarrufu sağlayabiliyor. Ama bu özellik parlaklık %33'ün üstündeyken çalışıyor. Parlaklık demişken OnePlus 9 Pro'nun otomatik modda 1300 nite varan parlaklığa ulaşabildiğini de söyleyeyim. Bu oldukça iyi bir parlaklık değeri. iPhone 13 Pro gibi çok daha pahalı bir cihaz bile 1200 nite ulaşabilirken OnePlus'ın burada iyi bir iş çıkardığını görüyoruz. OnePlus 9 Pro ekran keskinliğiyle de hepimizi etkilemeye devam ediyor. 2K çözünürlüğe sahip olan ekranın çözünürlük değeri fabrika çıkışı 1080p olarak geliyor. Bana bu hali bile çok keskin göründüğü için değiştirme gereği duymadım. Bununla beraber geniş dinamik aralık sunan HDR10 Plus desteğine de bu modelde yer verilmiş. Tasarım bölümüne dahil edebileceğim bir detay olan kavisli ekranda OnePlus 9 Pro'da bulunuyor. Kavis kesinlikle sizi rahatsız edecek düzeyde değil ve cihazın premium görünümünü iyileştiriyor. Yalnız OnePlus 9 Pro'nun kavisli kısımlarında ekran renginde olması gerekenden biraz daha fazla bozulduğunu gördüm. Bu nedenle görüş açıları konusunda en iyi ekran olmadığını söyleyebilirim. Ama bu genelde sizi rahatsız eden bir detay olmuyor. Ayrıca hatalı dokunmayı da hatalı dokunmayı engelleyen özellikleri kapatmama rağmen asla yaşamadığımı söyleyeyim. OnePlus 9 Pro'nun çok akıcı ve renkli bir ekranı var. Ekran konusunda OnePlus gerçekten rakiplerine yetişmiş durumda. Birkaç göz ardı edilebilecek sorun dışında ekrana puanım tam. Dilerseniz OnePlus 9 Pro'nun performansıyla devam edelim. Daha önceden sürekli Snapdragon 865'li telefonlar kullanmış olan ve halen de bu işlemciye sahip cihazları kullanan biri olarak OnePlus 9 Pro'da herkesin merak ettiği konu olan ısınma konusunun bir sorun olmadığını söyleyebilirim. 5 nanometre üretim sürecine sahip olan ve Samsung'un tesislerinde üretilen bu işlemci A14 Bionic'e rakip olarak duyurulmuştu. Cortex X1 çekirdeğinin kullanıldığı ilk mobil işlemci olan Snapdragon 888, tanıtıldığı dönemde ısınma ve kararsızlık sorunlarıyla gündeme gelse de korktuğum olmadı. OnePlus 9 Pro yük altındayken bile ciddi anlamda ısınmıyor ve yapmasını istediğim her şeyin üstesinden rahatlıkla gelebiliyor. Uygulama açılışları çok hızlı, asla bir takılma kasma yaşanmıyor ve her şey çok akıcı çalışıyor. Bu işlemciyi daha önce deneyimlediğim A15 Bionic ve Snapdragon 865 ile karşılaştırdığımda günlük kullanımda bir fark görmüyorum. 2020 yılı ve sonrasında tanıtılan amiral gemisi bir işlemciyi kullanıyorsanız zaten performans sizin için bir sorun olmayacaktır.
Cihazda bu işlemciye 12 GB LPDDR5 bellek ve 256 GB UFS 3.1 dahili depolama eşlik ediyor. Bunlar ortalama bir kullanıcı için fazlasıyla yeterli özellikler. Ne yazık ki artırılabilir hafıza desteği yok. Kullandığım MatePad 11 tablette ve Galaxy S20 FE'de bu özellik vardı ve açıkçası bu modelde de olmasını isterdim. Ama 256 GB fazlasıyla yeterli olduğu için ihtiyaç duyacağımı sanmıyorum. Performans ile göz dolduran telefonun yazılım özellikleri de güçlü. Gelin bir de yazılıma bakalım. OnePlus, efsane OnePlus One zamanından beri Oppo'nun çatısı altında çalışan bir firma aslında. Ancak OnePlus yazılım konusunda tamamen ayrı bir ekiple çalışıyordu. Saf Android'e yakın bir deneyim sunan OnePlus telefonlar yıllardan beridir sundukları muazzam performansla öne çıkıyorlar. İki şirket geçtiğimiz yıllarda yazılım konusunda da ekipleri birleştirdiklerini açıkladılar. Bundan sonra OnePlus, Oppo'ya benzeyeceği endişesiyle çok eleştirildi. Açıkçası şu an OxygenOS 13 yüklü OnePlus 9 Pro'nun yazılımının ColorOS 13 ile birebir aynı olduğunu söyleyebilirim. Eski OnePlus'tan eser yok. Ama bu kötü bir şey olmak zorunda değil. ColorOS gibi daha oyuncaklı bir görünüme kavuşan OxygenOS 13 hala OnePlus telefonlardan bildiğimiz hızlı arayüzü bizlere sunuyor. Genel olarak yazılımda çok nadir hatalara rastladım ve açıkçası arayüzün görünümünü de beğendim. Bununla birlikte eski OnePlus arayüzünü çok daha fazla sevdiğimi de söylemem lazım. Yazılımda tek elle kullanım modu, bölünmüş ekran gibi kolaylıklara da yer verilmiş. Android 12 ve 13'te gördüğümüz Material You tasarım dili arayüzün çeşitli bölgelerinde bizi karşılıyor ama diğer üreticiler gibi OnePlus da burada yazılıma kendi kılıfını giydirmiş durumda. Dilerseniz telefonun alameti farikası olan kameraya geçmeden önce batarya konusuna bakalım. OnePlus 9 Pro 4500 mAh boyutlu bir pile sahip. Bunun kardeşi olan OnePlus 9 ile aynı olduğunu görüyoruz. Açıkçası batarya konusunda endişelerim vardı ama Snapdragon 888 beni burada da şaşırtarak oldukça iyi bir verimlilik sundu. Çok hafif bir kullanıcı olduğum için rahatça 2 hatta 3 günden bile fazla kullanabiliyorum bu cihazı. Ekran süresi de 10 saatlere dayanabiliyor. Benden daha yoğun bir kullanıcı olma olasılığınız çok yüksek olduğu için bu sözlerime biraz çekingen yaklaşmanızda fayda var. Ama cihazı yoğun bir şekilde kullananlar bile OnePlus 9 Pro ile bir günü çıkarabilirler. Ekran süresinin ortalama olarak 7-8 saati bulacağını söyleyebilirim. Oyun için kullananlar ise pek fazla bir şey beklemesin. Snapdragon 888 çok güçlü bir işlemci ve zorladığınızda buna uygun şekilde güç tüketecektir. Sürekli oyun oynayıp en iyi batarya deneyimini arayanlar daha büyük bataryalı cihazlara yönelebilirler.
65 Watt hızlı şarj sayesinde sabah duş alıp evden çıkana kadar telefonun şarj olduğunu görebilirsiniz. Ama ben telefonun pil sağlığını korumak için 5 Watt şarj aletini kullanarak cihazı dolduruyorum. Batarya konusunda yorumlarımı yaptığıma göre gelin kameralara bakalım. OnePlus 9 Pro'da 48 megapiksel çözünürlüklü Sony IMX789 sensörü ana kamera olarak kullanılmış. Bu ana kameraya 50 megapiksel çözünürlüklü Sony IMX766 sensörlü geniş açı kamerası, 8 megapiksel çözünürlüklü 3x optik yakınlaştırma sunan telefoto kamera ve 2 megapiksel çözünürlüklü monokrom kamera eşlik ediyor. Bu ana kamera sensörünün Sony tarafından OnePlus 9 Pro'ya özel olarak üretildiğini ve OnePlus 10 Pro'da da kullanıldığını görüyoruz. OnePlus 9 Pro'nun bu kamerası iyi bir deneyim sunuyor ama kesinlikle Hasselblad imzalı bir kamera diyemem. Hasselblad konusunda kısaca anlatalım. Ay'a giden kameranın üreticisi olan Hasselblad ile OnePlus bu modelde ortak çalıştılar ama gelin görün ki sensörlerin geliştirilme aşamasında Hasselblad'ın hiçbir katkısı olmamış. Yalnızca renk kalibrasyonunda Hasselblad imzası var ama o da kamera otomatik moddayken değil, Hasselblad Pro modundayken çalışıyor. Bununla beraber OnePlus 9 Pro'nun geniş açı kamerası bir harika. 50 megapiksel çözünürlük sunan bu geniş açı kamerası aynı zamanda makro çekimlerde de kullanılabiliyor. Geniş açı fotoğraflarda görüntü bozulmasını en aza indiren teknolojileri bünyesinde barındıran geniş açı kamerası şu ana kadar gördüğüm en iyilerden biri olmuş. 3x optik yakınlaştırma sunan telefoto kamerası ise Samsung gibi rakiplerin gerisinde olsa da yeterli sonuçlar veriyor. OnePlus 9 Pro kamera konusunda beklentilere tam anlamıyla yetişememiş olsa da fiyat aralığında iddialı bir kameraya sahip. Monokrom kamera hakkında pek bir şey söylemek mümkün değil. Bu kamera siyah beyaz fotoğrafların daha doğru çekilmesinden ve renklerin iyileştirilmesinden sorumlu. Ancak günlük hayatta bir etkisini görmüyorsunuz. Video konusunda da güçlü olan cihazda 8K'ya kadar videolar çekebiliyoruz. Optik imaj sabitleme desteği sayesinde sarsıntısız videolar elde etmek mümkün. Bu cihazla çekilen 60 FPS videoların çok kaliteli olduğunu gördüm. Tabii ki diğerleri de kaliteli ama 60 FPS genelde daha akıcı görüntüler sağladığı için ben bunu kullanmayı tercih ediyorum ve çektiği videolardan gerçekten memnun kaldım. Odaklamanın da çok hızlı olduğunu söyleyebilirim. Samsung'da bu konuda çok sorun yaşamıştım. En azından S20 FE için bu geçerli. OnePlus 9 Pro odaklama konusunda beni memnun etti. Son olarak cihazda gece çekimi, uzun pozlama gibi modlara da yer verildiğini söylemem lazım. Ama bunlar zaten amiral gemisinden beklediğimiz şeyler. OnePlus 9 Pro'nun gece modu da çok iyi çalışıyor. Ön kameraya gelirsek OnePlus 9 Pro'nun pek de iyi olmadığını görüyoruz. 16 megapiksel çözünürlüklü sensör gün ışığı altında iyi sonuçlara imza atıyor ama ışık azalınca grenlenme var. Dilerseniz OnePlus 9 Pro ile çektiğim bazı kamera örneklerine bakalım. Elimde iPhone XR olduğu için onunla karşılaştırmasını yapabiliyorum. Onunla da biraz mikrofon karşılaştırması, biraz da görüntü karşılaştırması yapalım.
Evet dostlar, şu anda sesimi iki farklı kameradan duyuyorsunuz. Görüntüyü de iki farklı kameradan görüyorsunuz. Sesim nasıl bana söyleyin lütfen. Son olarak bazı ekstra özelliklere ve fiyat ile en çok merak edilen T-Mobile cihazları konusuna değinmek istiyorum. OnePlus 9 Pro'da Dolby Atmos destekli harika stereo hoparlörlere yer verildiğini görüyoruz. Ses şiddeti yeterli, baslar ve tizler tam olması gerektiği gibi ayarlanmış. Ayrıca ahize ve alt taraftan gelen ses yüksekliği birbirine tam olarak eşit olmasa da kalite olarak çok yakınlar ve ahize bölümündeki hoparlörde patlama gibi istenmeyen sorunlar yaşamıyoruz. NFC, Bluetooth 5.2, Wi-Fi 6 gibi yenilikçi teknolojileri gördüğümüz telefon oldukça kararlı kablosuz bağlantılar sunuyor.
Cihazın çevresinde 8 adet anten var. Bu sayede şebeke çekimi de gayet iyi. Gel gelelim en çok merak edilen konuya. T-Mobile cihaz alınır mı? Burada detaylarını tam olarak verememekle beraber
FBI, open up!
en fazla 1 saatlik işlemlerle bu cihazı küresel versiyona döndürebileceğinizi söyleyebilirim. T-Mobile ünlü bir Amerikan operatör firması ve ülkemizde yurt dışı satılan 9 Pro'ların çoğunun T-Mobile sürümü olduğunu görüyoruz. Bu sürümün eksi yönü ön yüklü olarak T-Mobile uygulamalarının yer alması, tek sim desteği olması ve açılış ekranında T-Mobile amblemi olması. Ama gerekli işlemlerden sonra bunların da bir sorun olmaktan çıktığını söyleyebilirim. Çift sim desteği de dönüştürme işlemlerinden sonra yazılımsal olarak telefona kazandırılabiliyor. Şebeke konusunda da endişeniz olmasın, ancak sim yuvası tek sim desteklediği için çift sim özellikli yuvayı ayrı olarak satın almanız gerekiyor. Şu an yurt dışı olarak 9800 lira bandında bulunabilen OnePlus 9 Pro bu fiyat bandında en güçlü modellerden biri olarak karşımıza çıkıyor. Bu fiyatıyla OnePlus 9 Pro'yu kesinlikle önerebilirim. Ben kullandığım süre zarfı içerisinde çok memnun kaldım ve bu ilk OnePlus telefonum olmasına rağmen kesinlikle son olmayacağını söyleyebilirim. Peki siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Sizce OnePlus 9 Pro bu fiyat bandında güçlü mü? Düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Daha fazlası için abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.